Azze Ya Resulallah, alemlere rahmet hayatın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Beni sağ yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar. Bu yüzden dargın bulutlar bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor beni sağ duygunda Minicik bir bulut var gökyüzünde. Sana meftun ayrılmıyor başucunda. İnsanlar yağmur duasında. Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yüzünde bir gölgelik. Seni güneşten korumak için. Oysa minicik bulut gökyüzünde, sana aşık, sana kilitli ve dua eden rahibin kucağında sen. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip, kıtlığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun, uğruna canlarımız feda o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına, Sonra nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor buluttan. Çoğu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Çoğu bilmiyor seni. Altı yaşındasın. Medine-i Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve ümmü eymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında. Sonra yolda, ebvada, öksüzlük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz giriyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı Ebu Aya. Kaç gece anne diye çıkardım. Efendim, senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. 25 yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun, güven veriyor sesin. Sen muhammed Emin'sin. 33 yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. 35 yaşındasın. Hadi gel, bekletme ya. Nur dağına davet var. İşte 40 yaşındasın ve nur dağındasın. Cibril iniyor göklerden, zerre zerre her yerden salat selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ah sen, karanlık gecelerimize sabah sen, sen Nebiyullah sen, sen Habibullah sen, sen rasulullah sen. Niye incettiler seni sultanım? Niye işkence yaptılar sana? Ebu Talip öldü diye mi bu terbatsızca saldırılar, himayesiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca yokluğunu ne çabuk diye için. Şey. Haremde namaz kılışın geliyor aklımıza. Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda o mübarek başına. Nasip Nasipsizler sana bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş harç Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatıma Hüzeyra. Seyitlerin arası. Yüzünü gözünü siliyor biricik kızın sana yeryüzünde en çok benzeyen, yürümesi sen, gülmesi sen, ağlaması sen. Ağlama kızım, dişin geliyor aklımıza. Niye çıkardılar ki yurdundan seni? Himayesiz kaldın diye mi? Onlar bilmiyorlar mıydı seni himaye eden, seni yetim bulup barındıranı, seni alemlere rahmet kılanı. Deli diyorlardı sana, sen susuyordun. Mecnun diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen Allah diyordun. Allah Azze ve Celle semayı haşyet kaplıyordu. Sen Allah diyordun, arşa ala titriyordu. Bedir'de Allah diyordun, üç bin melek iniyordu alaca hatlarda. Yüz yirmi beş bin sahabi, anam babam sana feda olsun diyor. Ya Resulallah, Medine-i Münevvere sokaklarında yürüyordun. Necar küçük kızları seni görünce sevinçten ne yapacaklarını bilememişlerdi. Onlara beni seviyor musunuz diye sormuştu. Evet ya Habiballah seni çok seviyoruz demişlerdi. Sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum buyurmuştum. Bugün yaşayan gençler var. Necer oğullarının kızları değil belki. Ama seni onlar da çok seviyor. Göz yaşlarından belli ki seni canlarından çok seviyorlar. Senden başka kimseleri yok. Allah biliyor ki sen onları da çok seviyorsun. 63 yaşındasın ve Refika Ala duasındasın. Senin için siyah yönden çizgili bir cümbe dokunmuştur kenarları beyazdı. Onu giyinerek ashabının yanına çıkmıştı. Ve mübarek ellerini dizlerine vurarak görüyor musunuz ne kadar güzel demişti. Meclisinde bulunan biri sana seslenmişti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Onu bana ver. Niye istemişti ki senden? Sevdiğini bile bile de katiyen hayır demediğini bile bile. Peki dedin o zaman sen yine yamalı eski cübbeni giydin. Dostuna kavuşmana bir hafta kalmıştı, aynı cübbeden yine diktiler. Ama giyinmek nasip olmadı. Haberler uçurmuştu Ebu Kureyre'nin diliyle. Benden sonra öyle kimseler gelecek ki keşke peygamberi görseydik de ne malımız ne de evladımız olsaydı diyecekler. Ve Hazreti Enes de paylaşmıştır özlemini. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim. Sultanım, ey Medine minberinde ümmeti ümmeti diye hüznü giyen sevgilim. Ey Mekke mihrabında alemler hesabına Allah diyen sevgili. Bize lütfu ilahi bahşedilen kapıda diz çöktük beyan ettik. Rabbinden bize ne getirdi selamenle duyduk, itaat ettik. Ya Resulallah sen hala kırk yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın.